Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Ajax Meppen maçını oynayacağız değerli izleyenler. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Dilerseniz maça geçelim. Maçla ilgili bilgilere başlayalım. Meppen değerli izleyenler Almanya 3. liginde 12. sırada bitirdi geçtiğimiz sezonu. Ajax ise tabii ki lider bitirdi. 83 puanla, tabii 2 puanlık orada bir yarış da vardı değerli izleyenler. Ajax'ın ilk hazırlık maçı, artık Ajax başlıyor. Ardından Paderborn, Salzburg ve Frankfurt oynayacak ve sonrasında PSV ile Süper Kupa maça çıkacak değerli izleyenler. Ajax'ın fikstürü bu şekilde. Öndeki 5 maç.
Excitement here in Amsterdam.
Kadrosunda bir hayli yenilik oldu. Haller transfer oldu.
My name is Derek Ray, excited to be bringing you and alongside me, partner Stuart Robson.
Hazuri transfer oldu değerli izleyenler. Onana Inter'e gidiyor.
And the general feeling is we should be spellbinding occasion.
Green Beach de galiba gitti yanlış hatırlamıyorsam Bayern Münih'e.
Ajax, take on Meppen.
Onda tam emin değilim. O tam kesinleşti mi emin değiliz.
Yes, thanks as always.
Onun yerine daha yeni transferler belli olmadı.
I'm anticipating a really good game. The atmosphere is electric
Transferler belli olmadığı için de biz yedeklerle çıktık.
and hopefully we're not disappointed.
Bakalım ne olacak. Ben Spiker Batuhan Gürüt, iki takıma da başarılar diliyoruz ve maç başladı değerli izleyenler. Blacha. Tankulic. Baskı vardı. Daramy aldı. Muhammed Daramy. O da bugün forvette şans buluyor değerli izleyenler ilk hazırlık maçında. Guder. Praise oradaydı. Pas gelir mi gelmedi. Taylor.
They possession.
Klaassen. Taylor. Anthony Engeri'ye. Timber.
Here,
Pierre. O da Twente'de kiralıktı değerli izleyenler. Geri döndü. Hoca onu değerlendireceğini söylemişti. Geçen seneki hoca da Manchester United'e gitti. Erik Ten Hag. Yanlış söylemediysem ismini. Tagliafico.
Nicolas Tagliafico.
Van Axel Donge. Daramy.
Almost able to predict in advance who might decide strike case for this man, I think, Stuart.
O da Danimarka 19'da hatırlayacaksınız Türkiye'ye karşı da güzel bir gol atmıştı. Yerden Kudüs.
Expecting
Arka tarafa açar mı açtı?
He's the most He can run with the ball, he can get himself into tight situations, he can see a pass, he's very creative in his play.
Anthony'ye doğru gelir mi gelmedi? Fabenger. Ranch giremedi araya. Ranch. Touch.
I think he's going to be the outstanding player today.
Meppen kullanacak değerli izleyenler. Fabgender. Buning. Anthony'nin baskısı var. Onun da ismi United'a geçiyor. Fabgender. Berghuis bugün yedeklerde. O da çok değerli bir isim. Araya doğru bu arada Dobrevka. Timber baskıya geldi. Dobrevka. Timber geldi aldı.
Tackle.
Timber sonra da çıkarttı Anthony. Geriye doğru. Ranch. Timber. Partneri Pierre.
Piri.
Tagliafico.
Nicolas Tagliafico.
Taylor.
Mohamed Kudus.
Kudüs. Muhammed Kudüs değerli izleyenler, o da potansiyelli bir genç. Timber. Kudüs'le paslaştı. Kudüs'ten pas geldi. Van Axel Donge.
Mohamed Kudus.
Kudüs. Çıkarttı geriye yine Timber. Range geriye doğru. Timber. Ondan da bir pas.
Pierre. Timber. Taylor. Pierre. Kudüs. Tek toplar. Tagliafico. İlk 15 dakikada çok üstün bir oyun gösteremedi. Sadece top ayakta değerli izleyenler. Tagliafico. Orta gelir mi geldi? Darami'ye doğru kaleci.
Well, when it left the boot, I thought it might have a chance of fooling the keeper, but it didn't.
Baskı Taylor. Van Axel Donge. Kudüs. Çıkarttı. Tempoyu sakin tutuyor Tagliafico. Kudüs.
Moving the ball forward with
Yerden. Klaassen. Araya çıkarttı mı çıkarttı. Antony tek top. Darami'ye doğru. Darami. Ayağına oturmadı değerli izleyenler. Out.
from a difficult angle, Stuart.
Well, he took the wrong decision there. He surely had to cut that back.
Fabender. Klaassen. Antony geriye doğru. Rensch. Rensch. Pierre.
Piri.
Pierre riskli bir pas değerli izleyenler. İkisinin de arasına taç.
The pass nearly worked out, but not quite.
Dobrovka. Bir taşla.
Well, the perfect tackle, really. And now a throw-in.
Dobrovka. Bileşa.
Puttkammer.
Putmaker. Balmert.
Balmert.
Kudüs'e çarpan top değerli izleyenler. Kudüs geriye doğru attı. Pierre riskli bir pas. Timber. Partneri Pierre'yi indirdi.
Piri.
Tagliafico.
Tagliafico.
Timber dakika 25. Gol istiyor Ajax taraftarları. Timber. Uzun bir pas. Antony. Tabi biraz daha kondisyon yenileme maçları bunlar. Tabii ki Ajax'ın hemen hemen her oyuncusu milli takımlarda boy gösterdiği için çok fazla kondisyon eksikliği yaşayacağını zannetmiyorum. Fakat gençleri değerlendirme, kiralıklardan dönen oyuncuları değerlendirme adına önemli maçlar bunlar. Van Axel Donge. Onlardan bir tanesi değerli izleyenler. Van Axel Donge. Van Axel Donge. Çekemedi topu orada. Karşıda şansı. Kruger. Guder. Araya doğru Bileşa. Klaassen oradaydı. Fabgender. Vurabilir. Fabgender kaleci.
Goalkeeping.
Well, it's a top-class.
Stekelenburg. Yılların efsanesi. Everton, Roma gibi takımlarda da forma giymişti. Burada vuruyor Fabgender. Stekelenburg. İki güzel hareket. Korner. En net pozisyon maçtaki değerli izleyenler. İyi bir orta Kruger'e doğru. Kafa. Kruger! 1-0 oldu, gol geldi.
Now they've been rewarded.
Meppen 1-0 önde.
So Ajax and we're going to find out if reply from them here.
Van Axel Donge.
There certainly needs to be.
Taylor, Rensch. Anthony Rensch. Araya doğru Anthony. Çalımı geçmedi Dobrovka.
As you can see, haven't enjoyed the majority of possession.
Orada baskı var değerli izleyenler. Balmert'e doğru. Balmert, Tagliafico yerden. Guder.
Excellent performance from them.
Guder. Guder. 4'e 2 yakalandı. Şimdi 5'e 2 oldu derken savunma girdi araya Taylor. Taylor'dan pas değerli izleyenler Van Axel Donge'ye doğru. Yetişemedi.
It is to be a throw-in.
Baskı var. Van Axel Donge. O çalımı yemem ben dedi. Van Axel Donge. Klaassen. Deli Klaassen. Klaassen vuruyor. Klaassen. 1-1. Dakika 36. Danny Klaassen. Ajax golü buluyor değerli izleyenler hazırlık maçında.
This with so much power, but just look at the follow-through. So athletic.
Klaassen böyle topları çok seviyor. Böyle pozisyonları çok seviyor. Hollandalı. Gittiğinde de giderken de çok iyiydi Everton'a giderken. Everton'dan döndü. Geri geldi yine milli takıma kadar çıktı. Klaassen kulübü seviyor. Kulüp Klaassen'i seviyor. Çok örnek bir isim. Klaassen, Fabgender bu arada. Çıkmadı top. Ranch baskı. Hemen kapattı orayı Klaassen. Blesha. Pas geldi Fabgender. Range. İyi bir müdahale. Range.
Efficiency personified.
Range topla beraber çıkmaya çalışıyor Range.
And they do like to wherever they can.
Pierre. Orayı görür mü Pierre? Orayı gördü. Van Axel Donge. Önünü alamadı Kudüs.
Short passing.
Van Axel Donge, Kudüs. Pierre. Tagliafico geriye doğru Pierre. Partneri Timber. Timber'dan pas değerli izleyenler Range'e doğru Range. Timber. Yine partnerine doğru Pierre. Uzun bir pas. Van Axel Donge. Van Axel Donge. Van Axel Donge bir çalım. Van Axel Donge kendi gidiyor. Van Axel Donge. Kaleci kurtardı. Klaassen girebilir mi araya giremedi. Baskı var. Klaassen şimdi bıraktı Van Axel Donge. Van Axel Donge. Hem sağdan hem soldan. İkisini de kurtardı kaleci. Anthony. Orta geldi. Timber'a doğru. Timber. Ve ilk yarı bitiyor değerli izleyenler 1-1.
Is that for the first half here?
Ajax 1. Meppen 1 değerli izleyenler. İkinci yarıya Ajax başlıyor. İki takıma da başarılar diyoruz. Değişiklik yok. Timber.
Steven here. So little to choose sides.
Pierre. Range. Klaassen geriye doğru Timber. Bekletmeden partneri Pierre. Açtı oyunu Range. Anthony çok şık bir çalım. Anthony Taylor riski bas derken Kruger girdi araya. Kruger. Timber oradaydı. Kruger bir çalım. Pierre de orada. Kruger geriye. Arka tarafa doğru. Fabgender gol! Meppen golü buldu yine. Yine Fabgender.
And the ball is Moving again. Anyone's guess how.
Santra yapıyor Ajax. Anthony. Taylor. Tagliafico. Kudüs. Açtı oyunu Van Axel Donge. Van Axel Donge baskı vardı değerli izleyenler. Araya girdi Kudüs. Daramy. Muhammed Darami'den Klaassen. Dani Klaassen. Klaassen! Yine denedi şansını. Bu sefer out.
Million miles away from the equaliser.
Well, he couldn't quite get it on target, but at least
İlk değişiklik değerli izleyenler.
And now.
Kruger çıkıyor. Oyuna Scudo Pasto giriyor değerli izleyenler. 39 numaralı formasıyla. Kudüs kafayla indirdi. Van Axel Donge. Geriye doğru Tagliafico. Çıkarttı Timber'a. Timber. Timber'dan pas Rensch. Tek top Anthony. Yerden tek toplar. Klaassen'in olduğu yere. Klaassen bakıyor. Klaassen çıkarttı. Kudüs dışarıda. Çok önemli bir pozisyon kaçtı değerli izleyenler. Çok.
that was for the equaliser. You don't get too much better than that.
Kudüs. Harsman. File bekçisinden uzun bir pas. Rensch. Anthony. Yerden tek top Daramy ile. Anthony. Çok güzel geçti Anthony. Anthony. Orta. Kudüs'e gelmedi. Rensch kafayla. Klaassen. Bir şut Van Axel Donge. 17 yaşında genç isim golünü atıyor. 2-2.
Fantastic technique.
Van Axel Donge. İşte Amsterdam, işte Ajax, işte taraftarlar.
Well, let's look at this again. He's done superb
Geriye doğru dönen top Rensch kafayla Klaassen bıraktı. Van Axel Donge.
technique.
Kalecinin elinden kayıyor.
Not with his
Klaassen de bir gol bir asist oynuyor bu maçta.
Well, back underway here.
Dakika 58.
Split the four goals between them so far.
Daramy baskı var. Daramy. Daramy. Girer mi araya Daramy derken oradaki baskı sonlandı.
Blacha.
Blaha.
Bere.
BR verdi Putmaker.
Well, we're into the final half.
Kudüs'ün baskısı vardı. İyi kapatıyorlar derken bu arada bir boşluk. Tankulic.
Build up, can they carve
Tankulic. Pierre girdi araya değerli izleyenler Kudüs.
commentators then?
Kudüs geliyor. Yerden Anthony.
The ideal
Anthony çok kötü bir pas. Daramy yerde. Hakem devam diyor. Fab Gender. Çok şık bir çalım yine. Fab Gender.
position.
Rensch girdi araya değerli izleyenler. Klaassen.
Retaining possession proving difficult.
Klaassen. Timber. Partneri Pierre. Tagliafico geriye doğru Pierre. Dakika 65.
Timber. Rensch. Timber o baskıyı kırdı. Ajax. Pierre. Kudüs.
Kudus.
Tagliafico, Van Axel Donge. Çok şık bir çalım Van Axel Donge. Çıkarttı geriye. Timber'a. Timber'dan Klassen'e.
Klaassen.
Klassen. Ajax. Özür diliyorum Anthony. Klassen. Rensch geriye doğru. Timber.
Perhaps a little bit too much here.
Klassen döndü partneri Pierre'ye. Tagliafico.
Nicolas Tagliafico.
Yerden bir pas Daramy. Daramy bıraktı Klassen'e. O da bıraktı Anthony'ye. Anthony aldı baktı. Anthony vuruyor kaleci. Daramy.
For grabs.
Gol.
Well, just went offside.
Fakat offside. Değişiklikler gelecek değerli izleyenler şimdi kenarda. Tadic, Fitzjim ve Berghuis giriyor oyuna değerli izleyenler. Klassen de kenara geliyor. Kudüs kenara geliyor ve Daramy kenara geliyor tabi.
Well, you can't argue with that, can you?
Klassen çok iyi oynasına rağmen Kudüs de çok iyiydi. Bugün onu da tebrik etmek lazım değerli izleyenler. Balmert.
And it's been a pleasure to
Balmert, Tagliafico. Berghuis orada. Blecha. Uzun bir pas Van Bender. Timber.
And the ball's gone.
Bıraktı şimdi pası Rensch. Anthony geriye doğru. Timber. Dakika 75. Son 15 dakikanın içindeyiz. Fitz, Pierre, tek top Tagliafico. İyi çıktı Ajax. Tagliafico. Tagliafico'dan Anthony.
Ajax looking dangerous.
Anthony yerden Rensch'e doğru değerli izleyenler. Rensch orta.
To whip it in.
Berghuis vuruyor kaleci.
Sound goalkeeping.
Kaleci çıldırdı adeta.
the goal. Stop that is. Well, they haven't but the fans
Berghuis pası verse bomboş Tadic. Ayağının dışıyla çok güzel vurdu tabi. Anthony. Berghuis geldi aldı. Yerden. Fitzjim. Bir ekstra pas. Taylor.
Taylor.
Çıkarttı Timber'a. Timber.
And he
Timber kaleci. Harsman.
easy for the keeper.
Dakika 78. Baskı var. Axel Donge çıkmadı değerli izleyenler oyundan. O da bugün iyiydi. İyilerden bir tanesi Anthony. Tadic.
And a goal at this stage could be decisive.
Rensch yerden Anthony'nin olduğu yere.
Goodness, the importance.
Alamadı topu Anthony. Hemen Tadic orayı kapattı.
Keeper.
Harsman dikti. Araya giremedi.
Just 2 minutes remaining here.
Kauper. Brescia. Rensch.
Uzun bir pas. Timber çok kötü bir pas. Timber yerden pasu kaleci kurtardı. Stekelenburg. Yani çok kötü bir uzaklaştırma Timber'dan değerli izleyenler. Tabii üst üste oynanan, üst üste maç yapmanın da etkisi olabilir.
Listen to these fans.
Fitzjim.
They believe a winner.
Son 5 dakika Timber. Timber bıraktı Range. Range'den Anthony. Anthony sol tarafa doğru Van Axel Donge kafayla. Jim. Van Axel Donge. Van Axel Donge şutunu çekti. Tadic. Tadic savunma.
What can they do from this corner?
Yanıma gel diyor, yanıma. Yanıma gel diyor Berghuis'e. Berghuis orta iyi yere. Tadic'e gelir mi, gelmedi. Timber. Kafayla içeri. Tagliafico. Çok kötü bir şut.
With the header, was going that little bit off target.
Out. Hartman kale vuruşunu kullanacak değerli izleyenler, yine yerden bir pas bu sefer. Tadic'in baskısı var. Van Axel Donge orada.
Stefan Puttkammer.
Bu arada iyi bir baskı var. Tagliafico da orada. Şimdi çıktı o baskıdan Kavuper. Balmert. Halmen.
For the goal.
Taylor orada.
Be so important at this juncture.
Pierre izin vermemeye çalışıyor. Orta.
This into the box.
Kafa. İnanılmaz pozisyon, direkten döndü. Şimdi karşı atak şansı. Berghuis yerden. Jetsin bekletmeden Van Axel Donge'ye doğru. Van Axel Donge. Ve maç bitiyor değerli izleyenler. Çok ilginç bir maç. Güzel bir maç, keyifli maçtı. Berabere bitti değerli izleyenler. Ben Spiker Batuhan Gürüt. Bu güzel maçın anlatımında sizlerle birlikte oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.